Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Mega çekilişli mücadele oynuyoruz. Evet arkadaşlar, büyük bir talihsizlik yaşandı az önce. Yanlışlıkla şövalye yerine golem bıraktığım için iksirsiz kaldım. O yüzden o maçı koymayacağım. Balonu da kendime alsam tazı destesi. Neyse tamam, tazı destesi yaptım. <laughs> Çok garip bir deste oldu bu arada. Eyvah. Tamam. Elektro ejderi bol şans var ve iyiymiş. Şöyle elektro ruhu bırakalım. Uuu, dümdüz atmadı lan. Neyse. Şimdi 3 iksiri 2 iksirle savunduk. Bu kadar da gerek yok bu arada ama. Kötü oldu bu. Mezar taşıyla oyalayalım. Çok güzel bir oyalama bence. Oyalamıyoruz. Tutuyoruz bu arada direkt. Yanlış. Evet, elektro ejderha çabuk. Seker oradan. Helal. Tamam. Şimdi o tankla. Öldürün onu. Öldürün onu. Tamam. Güzel hasar verdik ama daha güzel verebilirdik. Şimdi iksirim doldu oldu. Ne yapacağım? Tamam. Çarpması var sadece o yüzden. Ama çarpma atmadı. Onun patlamasını yiyelim artık, ne olacak ya.
Beni bloklama Alp. Bloklama amına koydum ya.
Oo. Niye
Amına.
Onun boş bırakmaz o. Hem çift taraflı darlamış oluruz. Şöyle hayalet atmadı. Evet, şu an kötü oynadım. Ama şuraya almanın verdiği... Tamam. Güzel. İksirim doldu. Mezar taşı dikeyim. Elektro ruh. Rakip oynamıyor, benim iksir dolu beklemek çok zorluk veriyor bana. O zaman atak yaparım lan. Bıraktı galiba. Çok saçma bir atak. Teşekkürler. Kaslı adam. Dur.
Evet. Madenciyle vuramayız. Köstebek ya da binici diye düşündüm. Binici daha mantıklı. Bol şans. Bravo. Şöyle yamuk atınca daha hızlı gidiyor diye bir duyum aldım. Tamam. Biniciyi. Ya niye gidip de biniciye bakıyorum? Heh. Tamam. Lan. Ya bu olur mu ya? Bu sayılır mı ya? Bekle. Tamam. Problem yok. Problem yok. Çok agresif oynuyor. Çok agresif oynuyor. Şimdi bizim kartlar bina almadı değil mi o sonunda? Evet, almadı. Vur. Prenses. Savun hafiften. Tamam, burayı hafiflettik yediğimiz hasarı. Yani 3 taca geçme ihtimalini. Varil attı. Keşke onu öyle harcamasaydım. Neyse dur. 5 iksir bastım direkt, ne yaptım ya? <laughs> O da 2 iksiri attı çöpe. Çok agresif oynamam ama ne yapayım zaten. Agresif oynamam gerek. Çok güzel. Kulesine de hasar yiyecek. Baya güzel. Tamam. Şimdi az önceki saçmalıkların üstüne biraz dengelendi maç.
Nasıl tek yemez ya? Burada takip edemedim. Varil attı mı? Neyse şimdi at. Zaten varille indirebileceği alan kısıtlı olduğu için. 5 iksir. 4 daha atar bence oraya. Atmadı. Buraya ne atacak bilmiyorum. Öfke. Aa! Bir an için prenses. Hmm. Atıcı. Hop. Prensesten uzak dur lan. Geber lan. Çok iyi. Süper. Bu aldı, ben bu iskelet kralı oynamayı biliyor sandım. Oynayamıyor. Birazcık yok yok. Al <laughs> ortadan atıcı. İyi oyundu. Bravo. Evet. Okçu kraliçe mi? Ne oluyor lan? Bol şans. Direkt avcı. Güzel. İyileştirici ruh, ateş ruhu falan da bunun ucuz şeyleri. Bir şey at hadi. Güzel. Kötü bir başlangıç. Olmadı. 2x'e girelim de bir. Ya iksir dolu beklemeyeceğim hadi ya.
Şimdi avcı. Ben ne kadar barzo bir deste kurmuşum lan. <laughs> Madenciye odaklanmadı avcı. Vur! Ah be mini Pekka. 40 saniyemiz kaldı. Elektro ruh git atla lan. Görmez sanmıştım. Ama bak beni böyle zorluyor. İksir harcaması lazım. Şimdi bunu o ama bence güzel bir denemeydi bence ama. Şimdi Dart Goblin basarsa güzel hareket. Dart Goblin için attım. Ateş ruhu mu? Yine elini takip etmemekten galiba. Dart Goblin çıkmış elinden az önce. Şimdi dikkatli bir atak yapacağım. Mega Şövalye'yi atağa destek için kullanmayacağım. Eyvah. Vurun şunu lan. Tamam. Dur. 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 Tamam. Şimdi buradan dev. Neden buradan dev? Daha mantıklı. 2077 hadi. 2077 kaldı bizim canımız, onun 1911. Şimdi şunu şöyle halledelim. Şunu şöyle yok edelim. Çok iyi. Mega şövalye. Ne oldu? Video yapıyorum. Madenciyle vurma peşinde. Bomba kulesi görmez. Tamam. Ben sadece niye gaza geldim şu an bilmiyorum. Sadece büyü döndürerek bile kazanırım zaten. Evet, iyi oyundu.
Garip deste tercihleri. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Bugün böyle bitirelim videoyu. O ücretsiz hediye gelmiş, alalım hemen. Daha fazla video istiyorsanız bu tarz like atabilirsiniz. Like atsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.